Nijerya'nın tozlu sokaklarında başlayan bir hikaye bu. Ama sonu Napoli'nin altın çivili tribünlerinde bitmiyor. Çünkü Victor Osimhen'in hayatı sadece futbol değil, bir mucize senaryosu. Ve bu video, onun en az bilinen gerçeğini ortaya çıkarıyor. Hazırsanız başlayalım. Victor Osimhen, 29 Aralık 1998'de Nijerya'nın Lagos şehrinde dünyaya geldi. Babası bir devlet memuruydu. Annesi ise sokakta su satarak ev geçindiriyordu. Osimhen'in çocukluğu, lüksle değil, yoklukla doluydu. Ama bu hikayeyi sıradan yapan bu değil. Asıl nokta, onun nasıl hayatta kaldığı. Henüz 6 yaşındayken, ailesiyle yaşadığı ev yıkılmak üzereydi. Deprem değil, sel değil ama yoksulluk. Çatısı çökmüş, kapısı olmayan bir gecekonduda büyüdü. Günde bir öğün yemek yiyebildiği günler onun için şanstı. Ayakkabısı yoktu. Çorapsız ayaklarla çöplükten top yapıp oynuyordu. Okula gidebilmek için 3 saat yürür. Dönüşte ise pet şişe toplardı. Ama her gece kafasını yastığa koyduğunda tek bir hayali vardı. Bir gün insanlar adımı bağırarak söyleyecek. İlk yeteneğini gören kişi okul müdürüydü. Ona eski bir futbol topu ve yırtık bir forma verdi. Osimhen, o andan itibaren sadece koştu. Hem sahada, hem hayatta. 2015'te U17 Dünya Kupası için seçildiğinde kimse adını bile bilmiyordu. Ama turnuvayı 10 golle bitirince dünya şaşkına döndü. O turnuvanın gol kralıydı. Ve o turnuvanın ardından gelen teklif hayatını değiştirdi. Almanya'dan Wolfsburg onu transfer etti. Ama burada işler hiç iyi gitmedi. Sakatlıklar, forma şansı bulamamak, yalnızlık. Henüz 19 yaşında Avrupa'da unutulmaya başlamıştı. Ve tam da o sırada başına ne geldi biliyor musunuz? Osimhen sıtma oldu. Vücudu iflas etti. Doktorlar, bir daha bu seviyede futbol oynayamaz dedi. Ama o, bir söz verdi. Ayağa kalkmazsam, ailemi kim ayağa kaldıracak? İşte bu cümle, onun yeniden doğuşuydu. Belçika'da Charleroi takımına kiralandı. Kimsenin umursamadığı o ligde, herkese kendini hatırlattı. 36 maçta 20 gol attı. Ardından Lille geldi. Fransa'da fırtına gibi esti. Ancak gerçek patlamayı Napoli'de yaptı. Şimdi dikkat! Onu dünyaya tanıtan olay, sadece attığı goller değil. Osimhen, Napoli formasıyla ilk çıktığı derbide tribüne koştu. Gol attığında, formasını çıkarıp gökyüzüne kaldırdı. Ve sonra yere çöktü, ağladı.
Çünkü o formanın içine ölen annesinin resmi dikilmişti. Annesi, onun Napoli formasını giyeceğini görmeden hayata veda etmişti. Ve işin daha da ilginci şu. Osimhen, her golünden sonra gökyüzüne bakarak annesine dua eder. Bu onun kimseye anlatmadığı, içsel bir ritüelidir. Hangi statta olursa olsun, gözlerini kapatır ve "Bunu başardık" der. Bu sahneye milyonlarca kişi tanık oldu ama nedenini çok azı biliyor. Osimhen, futbolun sadece bir oyun olmadığını bilenlerden. O, futbolu hayatta kalma sanatı olarak görüyor. Bu yüzden sahadaki her adımı bir teşekkür gibidir. Her pas, her koşu, her ter damlası borç ödüyor gibi. Çünkü o, fakirliğin içinden gelen bir efsanedir. Napoli'ye transfer olduğunda bonservisi 70 milyon euroydu. Ama o hala çocukluğunda yürüdüğü toprak yola yatırım yaptı. Lagos'ta bir futbol akademisi kurdu. Ücretsiz forma, krampon ve eğitim veriyor. Çünkü onun için başarı, başkalarına umut olabiliyorsa gerçek olur. Peki, az bilinen gerçek neydi? Osimhen'in tüm sponsorluk gelirlerinin %20'si yetim çocuklara gidiyor. Ve bunu bugüne dek hiç açıklamadı. Bu, onun gizli anlaşması, vicdanıyla. Beni unutmayın demiyor. Ben bir zamanlar sizin gibiydim demeye çalışıyor. Afrika'da yüzlerce çocuk onu idol olarak görüyor. Ama o hala mütevazı bir apartman dairesinde yaşıyor. Araba koleksiyonu yok. Lüks partilere katılmıyor. Çünkü onun lüksü, insanların duası. Bugün dünya devleri onun peşinde. Premier League kapıda. Ama Osimhen hala her maç öncesi aynı şeyi yapıyor. Annesinin resmini formasının içine yerleştiriyor ve başını öne eğip dua ediyor. Victor Osimhen sadece güçlü bir forvet değil. O, hayatta kalmanın, direnişin ve sabrın hikayesidir. Onun attığı her gol, bir teşekkür mektubudur geçmişine ve her gözyaşı, başaramayanlar içindir. Bugün milyonlar onu izliyor. Ama unutma, bir zamanlar kimse onun varlığını bile bilmiyordu. Şimdi sen de onu bir gol makinesi olarak değil, bir hayat savaşçısı olarak tanıyorsun. Bu videoyu izleyen herkes bilsin ki, başarı bazen sadece sahada kazanılmaz. Bazen en büyük zafer, pes etmeyen bir çocuğun ayakta kalmasıdır. Osimhen gibi.